Şimdi de gelelim bu satın alma olayını yapmaya. Bunun için bir tane kütüphane eklememiz lazım. Bunu ben buradan kopyalayacağım. Seçebilirsemse. İnternete Billing Client kütüphanesini yazar araştırırsanız, hatta şu şekilde Google'a bakın. Android Studio işte Billing Client Library diye yazarsanız e, bu çıkar. Çıkmazsa da yine benim indirdiğim benim e, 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 benim yine benim e, aktaracağım projeyi indirirseniz onun içerisinde de bu kütüphaneyi bulabilirsiniz. Şimdi kütüphaneyi ben buraya ekleyeceğim. Bu bir buraya eklensin. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir de bu kütüphanenin manifest'te bir ayar olması lazımdı. Ee, Android permission bakalım var mı? Galiba yokmuş. Yanlış hatırlıyormuşum o zaman. Ee, sildim bunu. Şimdi gelelim bu satın alma işini yapmaya. Şurayı açtım ben. Buradaki toast'ı silelim. Buna ihtiyacımız yok. Yukarıya şuraya geldim. Buraya bir tane billing client oluşturacağım. Ee, bunu billing client diye değiştiriyorum. Ondan sonra bir tane array liste ihtiyacımız var bizim. Ee, bu string olacak. Buna list diyeceğim. Sonra benim şu billing olayını, yani satın alma olayını daha doğrusu yapabilmek için bir tane buraya implement eklemem lazım. O da şu şekilde bunu yazdım. Purchase aslında oluyorsa artık. Onu eklenince, e, onu ekleyince bana hata verdi. Çünkü bir tane metot eklemesi lazım. Seçtim buradan. Onu buraya ekledim. Nereye ekledi bu? Güzel, tam da istediğimiz yere altına eklemiş. Sonra yine tepeye çıkacağım. Böyle nereye yazabiliriz bunu? OnCreate'de. OnCreate'de de bayağı bir şey olmuş. Şuraya yazalım. Buraya e, bağlantı durumunu vesaire gerekli durumları kontrol etmemiz gerekiyor. Onu şöyle yapıyoruz. Mbilling client eşittir e, billing client nokta new builder e, diyeceğim. Ondan sonra buraya ben e, benden context diyor. Onu yazdım. Birkaç tane veri girmem lazım. Böyle nokta bırakarak gireceğim. Bir tane listener istiyor benden. Listener'ı olarak bu kütü, bu sınıfı vereceğim. Yani this yazacağım.
Ondan sonra şöyle enable pending purchase diye bir olay var. Bu e, satın alma işleminin kabul olması ile ilgili. Eskiden bu olay e, buna ihtiyaç olmadan yapılabiliyordu ama sanırım güvenlik açısından dolayı mı olsa gerek, sonradan böyle bir olay getirmişler. Bunu eklemezseniz satın alma alma işlemini yapamıyor maalesef. Ondan sonra buraya build diyeceğim. Sonra altına billing client nokta start connection diyeceğim. Yani bağlantı var mı yok mu diye kontrol ediyorum. Bunu da new deyip böyle yazdım. Bakın, bu içerisinde iki tane böyle e, metot getirdi. Bir tanesi zaten disconnect dedi, bağlantı yokla ilgili. Bir de bağlantının bitmesiyle ilgili bir olay var burada. Onu ilk başta bir yapalım. Buraya gelip if diyeceğim. Bakın, burada benim billing result diye bir özelliğim var. Onu burada kullanacağım. E, nokta get response code diyorum. Eşit eşitse e, ya da eşit değilse de kullanabiliriz. Fark etmez. Eşit değilse billing client response code ok. Yani e, eğer bağlantı yoksa ne dememiz lazım? Bunun için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Daha doğrusu kişinin hesabıyla ilgili bir sorun çıkmışsa oluşacak durum burada oluyor. Ama eğer servise hiç bağlanamıyorsa da burası çalışıyor. Eğer kişinin hesabında bir sorun varsa burası, servise hiç bağlanamıyorsa burası çalışıyor. O yüzden buraya şöyle bir mesaj verdirebiliriz Toast'la. Get application context, buraya ödeme sistemi için e, Google Play hesabınızı kontrol ediniz dedim. Genellikle hesapla ilgili bir sorunlar çıktığı zaman burası devreye giriyor. Ben e, kendim de test ettiğimde e, hesapla ilgili bir sorun çıktığında buranın çalıştığını gördüm. Burası zaten tamamıyla e, sistemin olmaması durumunda çalışacak yer. O yüzden ona benzer bir mesaj verebiliriz buraya. Buraya ben ödeme sistemi şu anda geçerli değil dedim. Burada yapacağımız işlemler bu kadar. Sadece ödeme sisteminin olup olmadığını kontrol ediyoruz vesaire. Ee, şurası önemliydi. Şu yaptığımız ayar, listener olayı. Bunlar önemliydi. Bunun dışında şu market diyalog yeri var ya, int post diye bir şey oluşturmuşuz biz. Oraya gelmeden önce Bizim bir olay daha yapmamız lazım. Burada bir S Q L list oluşturmuşuz, değil mi? Şu anlık bunun ne olduğunu tam olarak size açıklayamam ama şöyle söyleyeyim. Her satın almanın kendine ait bir I D'si var, özel I D'si. Bu I D'leri kullanarak biz satın alma işlemini devreye geçiriyoruz. Şu anlık aslında ortada bir satın alma I D'miz yok. Çünkü e, uygulamamızı Google Play'e yüklemedik. Google Play'e yüklendikten sonra ancak satın alma I D'si oluşturabiliyoruz. Ama biz sanki şimdiden varmışız gibi oluşturacağız. Ve o, e, oluşturmuş olduğumuz I D'leri aynısını biz kullanıp e, gerçekten de sonradan oluşturacağız. Bu sayede e, uygulamanın satın alma işlemini önceden yazmış olacağız. Yoksa aksi durumunda ilk başta şu az önceki eklediğim kütüphane var ya, şu Billing Client e, kütüphanesi. Bunu uygulama ekleyeceksiniz. Sonra e, ekledikten sonra bu kütüphanenin eklenmiş halindeki uygulamayı Google Play'e yükleyeceksiniz. Yüklendikten sonra işte şu e, item I D'sini belirleme yeri çıkacak. Oradan I D'yi gireceksiniz. Sonra tekrar burada kodunu yazıp tekrar yükleyeceksiniz. Böyle uğraştırıcı bir işleme girmiş oluyoruz. Ben onun yerine önceden bunları yapalım diyorum. Şuraya şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, buna ben buy alt tire e, heart bir diyelim. Böyle sırasıyla isim vereceğim. Zaten toplamda beş tane item'ımız vardı. O yüzden bundan da beş tane oluşturmam lazım. Buna iki, buna üç, buna dört, buna beş. Bunlar böyle I D'siymiş gibi davranacağız. Ondan sonra tıklanan item pozisyonuna göre de oradaki e, I D'leri çağıracağız. Onu nasıl yapıyoruz? Buraya e, gelip bir tane kontrol yazmamız lazım. Buraya ben if diyeceğim. Mbilling client nokta is ready. Eğer yani bu hazırsa o zaman gel S K U details diye bir olay var. Params nokta builder diyorum. Aynı bu şey gibi. Ee, Window Manager'da layout params oluşturuyorduk ya, onun gibi bir şey ama tam olarak da o şekilde de çalışmıyor. Ondan sonra eşit diyeceğim. Bu details neden çıkmadı? Params nokta new builder diyeceğim. Ondan sonra e, buna bir isim vermemişiz. Yeni fark ettim. Ondan sonra gelip altına params nokta, bakın burada set S K U list diye bir şey çıktı. Burada birden fazla satın alma I D'sini de içerisine girebiliyorsunuz ama şimdi biz hangi item'e tıklanmışsa o itemle ilgili sadece satın alma yapsın istiyoruz. O yüzden buraya bir collection oluşturacağım. Collections, bakın burada bu çıktı. Singleton list diye. Ee, bunu seçin. Bunun içerisine S K U list get diyeceğim. Şuradan gelen pos'u buraya yazacağım. Ondan sonra Böyle yaptıktan sonra benden bir tane e, parametre daha girmemi istiyor. O da set type özelliği olması lazımdı. E, neden çıkmadı? Buraya yazmam gerekiyor. Buraya e, satın alma tipini belirtmem lazım. Şimdi bizim iki türlü satın almamız var. Bir tanesi abonelik şeklinde satın alma. E, bir tanesi de direktmen tek seferlik satın alma. Onu girmemiz lazım. Billing client diyeceğim. S K U type diyeceğim. Bakın buraya in app ya da subs diye çıkıyor. Şimdi biz uygulama içi satın alma yapacağız. Bir abonelik olayı yapmayacağız. Bu yüzden in-app'i seçtim. Ondan sonra noktalı virgülümü buraya ben attım. Sonra aşağı iniyorum. Mbilling client nokta query, bakın şurada S K U details diye bir şey çıkıyor. Onu buradan seçin. Ondan sonra buraya bizim oluşturmuş olduğumuz şu params var ya, onu kullanacağız. Buraya diyeceğim ki params e, nokta build diyeceğim. Sonra e, yanına bir tane boşluk bırakıyorum. Böyle new ile bunu oluşturacağım. Böyle yapınca bakın burada birkaç tane benim için parametre verdi. Bir tanesi list. Bu list e, bizim buradaki içerisini doldurduğumuz I D'ler var ya, onu kapsayan kısım. Burası da satın alma işlemiyle gerçekleşen kısım. Şimdi yine bir kontrol yapmamız lazım bizim. Billing result get response code diyeceğim. Bu sefer e, işlemin olup olmadığı ile ilgili bir kontrol yapmamız lazım. Billing client response code OK ise ve şuradaki list eğer boş değilse, eşit değilse, aa, yanlış yazdım, null. O zaman ne yaptıracağız? O zaman diyeceğiz ki şurada billing, yanlış yazdım. Bakın flow params var. Bu sefer de flow params'ı kullanacağız. Buna flow params diyebiliriz. Sonra bunu seçip new builder diyeceğim. Şimdi buna da birkaç tane parametre girmemiz lazım. Birincisi set S K U details diye geçiyor. Ee, bunu girmemiz lazım. Buraya satın alma I D'sini göndermemiz lazım. Şimdi satın alma I D'miz şu an listin içerisinde yer alıyor. Zaten biz bir tane sadece e, satın alma I D'si gönderdiğimiz için listin de ne olacak? İlk elemanında olacak bu. Get diyeceğim, buraya sıfırı yazacağım. Ondan sonra nokta build diyorum. Sonra altına diyorum ki mbilling client launch billing flow. Bu benden bir tane e, context istiyor. Şimdi bizim bu on item click'imiz e, burada olduğu için ben direkt this'i yazarsam buna referans alır. Bizim direkt activity'yi referans alması için buraya main activity nokta this diyorum. Ondan sonra buraya da flow params'ı gönderiyorum. Böyle yapınca e, şuradaki metodun içerisine bir veri göndermiş olacağız. Şimdi yine bir kontrol yapabiliriz ekstradan buraya. Şöyle response code diye. Ondan sonra buraya bu sefer satın alma kontrolü yapacağız. Öncekiler gibi değil.
Purchase state purchased. Yani e, daha doğrusu okuyamadım ben ama yani satın alma eğer gerçekleşmişse diye gerçekleşen bir olay. Geri dönüş, geri dönüş kodu satın almayı gerçekleştirmişse diye geçiyor bu. Satın alma eğer gerçekleşmişse e, bu sefer farklı bir işlem yapacağız. Bu sefer şöyle bir metot yazabiliriz. Handle purchase diye yazdım. Buraya ben, bakın burada bir tane daha listemiz var. Şuradaki gönderdiğimiz I D bu sefer buraya geçmiş olacak. Yani daha doğrusu I D değil de yapılan satın alma e, olayı buraya geçmiş olacak. O yüzden ben buraya list nokta get sıfır dersem oraya onu göndermiş olabileceğim. Şimdi bu benim metot için, e, bu benim için bir hata veriyor. Çünkü böyle bir metot yok. Seçelim. Bu metodu bakın burada benim için oluşturdu. Şimdi burası en son aşamamız bizim. Burada da kontrollerimizi yapmamız lazım. Buna purchase get purchase state diyeceğim. Ondan sonra e, yanlış yere tıkladım. Eşit eşitse purchase nokta purchase state, yine böyle işte satın alma olmuşsa gibisinden kontrol yapmam gerekiyor ki e, ola ki bir durumda hata çıkmasın. Ondan sonra bir kontrol daha yapacağım. Bu da purchase nokta e, şunu seçeceğim. Nasıl okunduğu konusunda bir fikrim yok. Bunu seçin. Bunu seçtikten sonra tüm olayları bunun içerisinde yapacağız. Buraya geliyorum. Bir tane e, şöyle purchase params. Şuraya nasıl okunduğu konusunda tam olarak bir fikrim yok ama şunu oluşturacağım. Buna böyle purchase params diyebiliriz. Ondan sonra eşittir diyorum. Tekrardan bunu seçiyorum. New builder diyeceğim. Sonra aşağısına set purchase token diyorum. Şu yukarıdan gelen purchase'i kullanacağım. Bunu seçtim. Nokta get purchase token. Sonra nokta e, build diyeceğim. Ondan sonra bir de listener oluşturmamız lazım bununla ilgili. Geliyorum buraya listener oluşturmaya. Bakın burada çıktı. Listener e, eşittir new, ismi bayağı bir uzun. Onu burada seçtim. Buraya benden bir tane noktalı virgül atmamı istiyor. Burada diyeceğim ki satın alma işlemi başarılı diyeceğim.
Şuraya bir nokta bırakabilirsiniz. Şimdi bu aşamada artık satın alma tamamlanmış olacak. E, satın alma tamamlanmışsa bu sefer bizim ne yapmamız lazım? E, kullanıcıya seçmiş olduğu satın almayla ilgili gereken kalp miktarını göndermemiz gerekiyor hesabına. E, onu nasıl yapabiliriz dersiniz? Onu şöyle yapabiliriz. Ya bir tane daha e, parametre oluşturup onu göndeririz. Ya da onun yerine şuraya, nerede? Bakın, burada biz bir tane array list oluşturmuşuz. Bu array listten yola çıkarak da e, yeni bir array list oluşturup orada da fiyatlarını belirleyebiliriz. Her iki yöntem de bunun için mevcut. E, biz en iyisi bu array listi kullanarak yapalım. Nasıl olacak derseniz. Şimdi biz burada neredeydi? Post olayını kontrol etmiştik, değil mi? Post olayını kontrol ettiğimiz için e, buraya bir tane değişken oluşturup o değişkeni bu post'a eşitleyebiliriz. Böylece satın alma gerçekleştikten sonra e, onu kullanıp oradan bir işlem yaptırabiliriz. O da olur. Onu yapalım en iyisi. En kısa yöntem şu an bana bu geldi. Tekrardan gelip burada class üzerinde bir işlem yapmamıza gerek yok. Gelip şuraya ben canla ilgili bir list tanımlayacağım. Buna integer diyeceğiz. Buna heart list diyeceğim. Bu arada biz şu sku listi burada bir yerde initialize etmemişiz. Hata verir bize. Burada initialize edebiliriz. Aynı şekilde bir de heart listi initialize edelim burada. Gelelim buraya, heart list diyelim. Şimdi bizim e, birincisinde vermiş olduğumuz can miktarı ne kadardı? Şu an ben onları açıkçası unuttum. Burada yazıyordu galiba can miktarları, aynen. üç adetmiş birincisi. Bunu ben kopyalayacağım. dört tane daha yapıştırıyorum. İkincisi on beş, elli, doksan, beş yüz diye gidiyor. on beş, burası elli, burası doksan, burası beş yüz. En çok kalp miktarını burada verdik. Ondan sonra bir tane burada değişken tanımlamamız lazım. Private integer heart post diyebiliriz buna.
Şurada bakın, tıklanan yere göre e, item pos'unu alabiliyorduk. O zaman gelip şurada şu launch billing flow'un altında heart pos eşittir normal pos diyebilirim. Bakın yukarıda ufak bir değişim oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama pos'u direkt yazınca bana bir hata veriyor. Diyor ki ee, sen diyor buna şöyle bir item içerisinden, nerede? Bakın şu şunun kendine ait bir tane özelliği var ya, listener gibi. Bakın burada. Bunun içerisinden bir üstteki nesnenin parametresine ulaşabilmek için senin bunu final hale getirmen lazım diyor. Gelelim bunu final hale getirelim. Böyle yapınca ulaşabiliyor olmuş olacağız. Böyle yapınca şu heart pos'un da bir değeri olmuş olacak. Ondan sonra gelelim, bizim bu satın alma işlemimiz neredeydi? Şurada. Bakın, satın alma işlemi başarılı diyor. Başarılı olduktan sonra bizim e, kullanıcının yeni kalp miktarını belirlememiz lazım. Hatta şurada satın işlemi başarılı demeyelim. Tebrikler. İşte şu kadar kalp elde ettiniz gibisinden de bir şey yazabiliriz. O da olur. Şimdi bizim bir tane metodumuz vardı hatırlarsanız. E, can kazandığında kullanıcının kazandığı canı kaydediyorduk. Onu metodu bir bulalım. Neredeydi o metot? Can miktarını bakın güncelle diyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Kullanıcının son can sayısıyla can sayısı diye e, ifadelerle. Bunu al, alıyorum buradan, kopyaladım. Neredeydi benim metodum? Burada çağıracağım. Şimdi bu son can sayısını ve can sayısını benden istiyor. Şimdi son can sayısını buraya göndermeden önce şurada şöyle bir işlem yapmamız lazım. Ben bunu Türkçe mi yazdım? Ee, evet, son can durumu demişim. Budur muhtemelen. Onu buraya yazdım. Ya da bunu yazmasak da olur. Aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Hani emin değilsek eğer buraya value of derim. Ondan sonra buraya bizim text view'imiz vardı. Bakın, user heart count. Buna get text deyip to string yazar. Bunu böyle integer'a çevirirsem onu oraya göndermiş olurum. Onun dışında bir de bizden yeni can durumunu istiyor bu. Onu da şöyle yapabiliriz. Son can durumu eşittir deriz. Ee, son can durumu artı bizim bir tane heart listimiz vardı. Buna get diyeceğim. Buraya heart pos'u göndereceğim. Onunla eklenmiş oldu.
Onun için böyle yapmak yerine şöyle bir şey de yazabiliriz. Artı eşittir gibisinden. Buraya son can durumunu göndeririz. Böylece can miktarı da güncellenmiş olur. Ondan sonra bu yapmış olduğumuz iki işlemi e, bizim şu mBilling Client içerisine yazmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Buraya bizden ilk başta şu yukarıdakini istiyor. Onu yazacağım. Sonra listener istiyor. Onu da buraya öyle yazdım. Böyle yapınca tüm satın alma işlemi bitmiş oldu. Bunun dışında işte geriye bir sadece bu uygulamayı Google Play'e yüklemek ve orada e, yüklendikten sonra, yayınlandıktan daha doğrusu sonra e, bu itemları şuradaki isimlerle aynı yapmak kalıyor. Onları da bir sonraki ders yaparız.